Arkadaşlar merhaba. Aracımıza park sensörü montajı yapacağız. Öncelikle paket içeriğini tanıtalım. İnternet sitesinden sipariş ettim. Uygun fiyatlı, marka gözetmedim. Yorumlara bakarak aldım. %80 herkes memnun, sıkıntı yaşamamışlar. Ben de sipariş verdim. Geldi siparişim. İnşallah biz de kendi park sensörümüzün montajını yapacağız elimizden geldiğince. Sizlere de detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Park sensörümüz gördüğünüz gibi 4 tane gözü, modülü, delme aparatı, ekranı ve elektrik alacağımız kablosu mevcut. Arka tampon şerit, siyah şerit kısmından deleceğim. Ben buraya yapacağım için siyah sipariş ettim arkadaşlar. Tercih meselesi. Sizler şu kısımdan, beyaz kısımdan yapacaksanız eğer beyazda sipariş edebilirsiniz. Ama ben buraya daha uygun olacağını düşündüğüm için siyah sipariş verdim. Şimdi bu kısmı ölçerek sensör aralıklarını tam belirleyerek o şekilde işaretleyip deleceğiz. Ben bu kısımla şu kısmı 40 santim, orta kısmı 50 santim, yani şu kısımda yine 40 santim olacak şekilde ayarlayacağım. Çoğunlukla genelde araçların arka park sensöründeki sensör aralıkları bu aralıklarda. Ben de o şekilde yapmaya çalışacağım. Şimdi yapacağımız yerleri ölçerek işaretleyelim. O şekilde devam edelim arkadaşlar. Sol taraftan başlayalım. Dediğim gibi ben bu kısmı 40 santim olarak ayarlayacağım. Ona göre şuradan tam şu tamponun şu çıkıntısından hiza alarak 36'ya denk geliyor. 40'da bırakacağım arkadaşlar. Şöyle bir işaret bırakacağım buraya. İşaretimiz belli oluyor. Şimdi tekrar buradan 40 santimimizi de şu şekilde ayarlayalım. Bunu yaparken bir kişiden de destek alırsanız daha iyi olabilir. Tam eşit olması adına yapmışken bir işi düzgün yapalım.
40 santimde tam bu tırnağımın olduğu yere geliyor arkadaşlar. Şöyle burayı da işaretledik. Tekrar ölçümüzü yapalım. Tam 40 santime tekabül ediyor. Aynı şekilde sağ köşe. Orayı da 40 santime göre ayarlayacağız. Sol tarafta yaptığımız gibi şu kısımdan işaret alarak orayı 36'ya denk getireceğiz. 40 buraya geliyor. Buradan tekrar ölçümüzü alarak tırnağımızı koyduğumuz yerden ölçelim yine. Evet, 40 santim. Şimdi araya ölçelim. Aranın da otomatikmen 50 santim falan olması gerekiyor. Yani 51 santime falan denk geliyor. Şuralardan tekrar ölçelim. 4 santim. 4 santim. Evet arkadaşlar, işaretlememizi yaptık. Şimdi delme aparatımızı matkap ucuna takarak delme işlemiyle devam edeceğiz. Bu arada tam ortalı olması için yapılacak ölçüyü unuttuk. Onu da hatırlatalım arkadaşlar. Çıtamızın önce şurada işaretlediğimiz yer zaten belli. Onu şu şekilde aldığımız zaman aşağıya yine 4 santim geliyor. Burayı 2 santim. 2 santime denk gelecek şekilde işaretleyelim. Deldiğimiz zaman çünkü aparat tam ortalı kısım, yani ortalı bir şekilde deleceğinden dolayı üst ve alt eşit olacak. Aynı şekilde burayı da 2 santime ayarlayalım. Burayı zaten tam 2 santime denk getirmişiz. Buraları da 2 santime.
Çok ufak tefek milim kaymalar olabilir. Onlar da zaten gözle görülmez diye düşünüyorum. İşaretlemelerimizi yaptık. Aparatımızı takıp delme işlemine devam edelim. Aparatımızı taktık arkadaşlar matkap ucuna. Matkabın en düşük ayarıyla çok hızlı olmayacak şekilde yavaş bir şekilde delmeye çalışacağız. Ucunu işaretlediğimiz zaten gözüküyor. Orayı hafiften bastırdıktan sonra şuraya biraz kaydırdık. Artık orayı da sileriz. Yuvamızı açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parça burada kalıyor. Bu parçayı çıkartacağız. Ondan sonra diğer yerleri de o şekilde devam edeceğiz. Deldiğimiz yerdeki plastik parçayı delme aparatının ucundan tornavida yardımıyla çıkarttık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tekrar ikinci yerden şuradan devam edeceğiz. İşaretlediğim yere bastırarak yavaş bir şekilde burayı da deldik. Gördüğünüz yine ucunda kaldı. Tornavidayla çıkartacağız. Diğer yerlerde arkadaşlar bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Delme işlemimiz komplesi bitti. Şimdi deliklerden sensörlerin kablolarını geçireceğiz. Onu da nasıl yapalım? O arka tarafta şurada görüyorsunuz plakalık aydınlatmasına giden kablo kısmı var. Şura. Burayı çekin arkadaşlar. Yine kablo yardımıyla ben şimdi geçirdim. Şuradan şöyle. Yani bu kablo biraz esnek olduğundan dolayı hani biraz zor oluyor ama buradan soktuktan sonra ileriye doğru buradan da el yardımıyla içine elinizi sokup bu kabloyu zaten gördükten sonra ucunu bulup kendinize doğru çekin. Devam olarak da sensörümüzü açtık. Sensörümüzün ucunu şu kısmı Kablonun devamı olan buraya bantlayacağız. Diğer taraftan da çekeceğiz arkadaşlar. Sağlam bantlayalım. Çektiğimiz zaman gelsin. Boşa uğraşmış olmayalım. Bantlamayı yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kabloyla çektikten sonra içeriden şuradan iki taraftan, hem buradan hem diğer taraftan destekle bu şekilde. İnşallah problem yaşamayız, bir yere takılmaz. Sensörümüzün ucu geldi. Tekrar bunun bantını sökelim. Bunu bu şekilde yapmayıp tamponu sökerek yapanlar da var. Hani ben tamponu sökme gereği duymadım. Çok uğraşmak istemedim o şekilde. Bantımızı söktük. Buradan kablomuzu çektirdikten sonra iyice çektireceğiz arkadaşlar. Gözü yerine oturtturacağız. Şöyle. Buna da bu kenarlarında şu beyaz silikon gibi destekleyici malzeme koymuşlar. Onlar da küçük tornavida yardımıyla kenardan bastırarak içine ittireceğiz arkadaşlar. İnce düz tornavidayı aldık arkadaşlar. Bastırarak bir tane de altta olması lazım. Tam oturduğuna emin olalım. Evet, gördüğünüz gibi hani çok güzel durdu.
Gözümüzü yerine oturtturduk. Kablosunda çok fazla çekmeden, yani bittiğinden emin olalım. Hepsini burada toplayacağız. Ondan sonra elektrik alma aşamasına geldiğimizde devam edeceğiz arkadaşlar. Diğer gözleri de buralarda aynen en başta göstermiş olduğumuz gibi esnek sert tel yardımıyla bantlayarak çekip hepsini içeride toplayacağız arkadaşlar. O şekilde devam edeceğiz bittikten sonra. Tüm gözlerimizi deliklerden geçirdik arkadaşlar. Sadece hatırlatmak istiyorum. Bu göz tam istediğimiz gibi oldu. Diğer gözleri delerken dikkat edin, oynatmamaya çalışın, sabit delin çünkü yuva bunun çapına göre ayarlanmış bir şekilde. Oynattığınız zaman daha geniş, kavisli döndüğünden daha geniş bir delik açıyor. Bunlar gevşek kalıyor, tam oturmuyor. Kenarına bir şekilde desteklen tutturmaya çalışıyorsunuz. Biraz öyle bir sıkıntımız oldu ama gözlerimizin hepsini geçirdik. Kablolarımızı da buradan çıkarttık arkadaşlar. Bunları şimdi bez bant yardımıyla dolayıp bir kısmını yapacağız. Sağ taraftan ben elektrik almayı düşünüyorum. Sağ taraftan da aracın önüne ekranı götürmeyi düşünüyorum. O şekilde devam edeceğiz. Sensörlerin kablosunun toparlamasını da yaptık arkadaşlar. Bantlamasını yaptık. Yalnız tekrar hatırlatma yapayım. Bazen video aralarında söylemeyi illaki unutuyoruz. Sonradan aklımıza geliyor. Bu da önemli bir husus. Sensörleri geçirdikten sonra soldan sağa doğru zaten modülün üstünde numaralarda yazıyor. Şu şekilde A, B, C, D diye. Yani soldan başladık. Sol sensörümüz A, yanındaki B, onun yanındaki C, en sağdaki D olacak şekilde bu uçlarına belirterek A, B, C, D diye ondan sonra bantlayın. Çünkü bantladıktan sonra kablonun hangisinin nereden geldiğini karıştırabilirsiniz. Yanlışlık olmasın çünkü bu soketlerin doğru yerlere takılması gerekiyor arkadaşlar. Şuradan yine gösterelim aldığımız yeri. Dediğim gibi sağ taraftan alacağımı söyledim.
Şurada gördüğünüz klipsleri biraz zor çıkıyor. Kırmamak da gerek. Bu tuttuktan sonra devam edeceğim arkadaşlar. Burayı açacağız yani. 4 tane klips çıkarttık arkadaşlar. Normalde 5 tane var. Bir tane de şurada var. Onun kafası daha öncesinde kırılmıştı. O yüzden 4 tane çıkarttık. Çıkarttıktan sonra şuradaki bagajımızın teli bıraktıracağız. Bıraktırdıktan sonra halımız gelecek. Ama bunu çıkarttıktan sonra bagaja dikkat edelim, düşer. Halımızı kaldırdık arkadaşlar. Sağ tarafımız gördüğünüz gibi burada zaten havalandırma yerleri var. Elektriğimiz yine aynı şekilde soketten geri vites elektriğimizi bulup şase ve artı olarak buradan elektriğimizi alacağız. O şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Devreye yine kontrol kalemimiz giriyor. Bununla elektriğimizi bulacağız arkadaşlar. Soketimizi çıkarttık. Kontrol kalemimizin şasesini vidasından, cıvatasından aldık. Elektriğimiz de aynı şekilde yine şuralarda zaten yerleri var. Şu an geri vites açık. Kontrollerimizi sağladığımızda elektriği alacağımız şu kablo. Şasemiz de şu siyah kablo. Orayı bulduk. Şimdi kontağımızı kapatalım. Daha geriden. Elektriği alacağımız kablomuz arkadaşlar. Kırmızımızı geri vites artıdan alacağız. Siyah kablomuza şase.
Bantlamasını yapalım. Açık bırakmayalım. Burada tamam arkadaşlar. Soketimizi geri yerine oturtalım. Modülümüze girişini sağlayalım. Sensörlerimizin girişlerini de sağlayalım. Modülümüz burada kalsın. Toplamasını en son yaparız. İşaretleme yapmalıyız dedim. Baştan dediğim gibi. A, B, C ve D. Evet, bu burada kalsın. Geriye ekranımız kaldı. Onu da ön tarafa geçelim arkadaşlar. Devam edelim. Arabanın ön tarafına geldik. Ekranı arkadaşlar ben dikiz aynasının üstünden alacağım. Tam şu orta kısımdan. Tercihe göre şuradan da alabilirsiniz. Kablo geçirmelerimizde ben buradan alacağım için üst taraftan direkt ben şuralara kemik varsa plastik kemik yardımıyla veyahut da herhangi bir cisim yardımıyla bu aralardan şuradan şu kapı fitillerinin üstlerinden şuralardan geçireceğiz. Yani altlara inmeyeceğiz. Alttan gitmeyeceğiz arkadaşlar. Direktmen üst taraftan arka tarafa doğru ulaşacağız. Burayla başlayalım. Evet, dikiz aynasının üstüne ekranımızın yapıştırmasını yaptık. Kablosunu dediğim gibi üst taraftan geçirdik biraz ama hem kablo uğraştırmaması açısından, gömme açısından alt taraftan götürseydik daha uğraştırıcı olacaktı. Üstten daha basit. Buradan aldık arkadaşlar. Direktmen şuradan bu fitillerin arasından arkaya doğru gideceğiz. Şimdi arka kapıdan devam edeceğiz arkadaşlar. Arka tarafında üst bu sert plastik kısmını tornavida yardımıyla şöyle hafiften açıp bastırsanız da olur elinizle zaten.
Şu şekilde. Tekrar fitillerin arasından şuradan aşağı kısma kadar, şuraya kadar indirdik arkadaşlar. Buradan şu plastik içinden emniyet kemerinin olduğu yerde bir ara var. Oradan bagajın içine alacağız. Fitillerin arasından geçirdikten sonra dediğim gibi geri kalan kısmı şu plastik zaten tornavida yardımıyla gördüğünüz gibi arası açılıyor. Şöyle bunu arka tarafa göndereceğiz. Şu kısmı birazcık şöyle atalım arkaya. Buraya da geçirdik. Şurada ışığı görüyorsunuz arkadaşlar. Boşluk var. Kablomuzu oradan göndereceğiz. Karşı taraftan da alacağız. Artık burayı geçirdikten sonra bagaj kısmında kablomuzu çekeriz. Kablomuzu tam emniyet kemerinin olduğu şu üst kısımdan arkadaşlar çekeceğiz. Şöyle bırakalım. Dediğim gibi toparlamasını en son yapacağız. Artık onu kendiniz yapabilirsiniz. Biz soketimizi takıp çalıştırma işine bakalım. İnşallah istediğimiz gibi çalışıyordur. Tüm kablo tesisatı geçirmemiz, montajımız bitti. Şimdi deneme aşamasındayız. Kontağımızı açıyoruz. Geri vitesi taktığımız zaman elektriğimiz geldi. Arkada bir cisim gördüğü zaman artık tepki verecek mi ona da bir bakalım arkadaşlar. Şu an çalışıyor gördüğünüz gibi. Sesi de ideal. Bu ses ayarlamalı modeli değil. Standart bir sesi var. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Sensörümüzün montajı bitti. Dediğim gibi ben üst taraftan dikiz aynasından aldım. Üst taraftan kablomuzu geçirdim. Arka tarafa doğru basit bir şekilde arkadaşlar götürdük. Elimden geldiğince yapmaya, göstermeye çalıştım arkadaşlar. İnşallah yararlı olmuştur. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.